Siberkondri kişinin internette sağlıkla ilgili aşırı araştırma yaparak kendisinde ciddi hastalıklar olduğuna inanmasıyla ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Bu durum bireylerin kaygı seviyelerini arttırarak günlük yaşamlarını olumsuz etkileyebilir. Siberkondri nedir diye sorsam birçoğumuzun kafasında soru işaretleri oluşur. Ancak hepimizin hakim olduğu bir konu. Bugün hastalandığımızda hastaneye gidip doktorumuzdan doğru teşhis edinmek yerine cep telefonları sayesinde internete kolay erişim sağlıyoruz ve bu sayede kendi teşhisimizi kendimiz koyuyoruz. Ancak bu bilgiler çoğu zaman kaygılarımızı arttırıyor ve bizi yanlış bilgiye sürüklüyor. Peki siberkondri nedir? Belirtileri nelerdir ve nasıl başa çıkılır? Doçent Doktor Gülin Özdamar Ünal bizlere bunların detaylarını anlattı.
Siberkondri internet ortamında hastalıkla ilgili sürekli bilgi arama, hastalık takıntısı anlamına geliyor. Aslında siber, hani internet, hipokondri dediğimizde hastalık hastalığı, her ikisinin birleşimini siberkondri olarak tanımlıyoruz. Hastalarımızda sıklıkla karşılaştığımız bir durum oluyor. Kişilerde bazı bedensel belirtiler, bazı ruhsal belirtiler olabiliyor ve bunları hemen internet ortamında araştırmaya başlıyorlar. Ve bu durumda da işte hangi doktora gidilir, ne yapılır, nasıl yapılır gibi süreçler işlemeye başlıyor. Kişi bir doktora gitse bile onun verdiği önerilerden e, yeterince bazen e, memnun kalmayabiliyor. Başka, çünkü sosyal medya ortamında işte şu doktor iyi, bu doktor hep ön plana çıkıyor ya da e, şu şu tetkiklerin yapılması gerekiyor gibi e, bazı yönlendirmeler de olabiliyor. O yüzden hani tek bir profesyonelin e, kişiye verdiği yorum e, çoğu zaman e, kişiye yeterli gelmiyor ya da tek bir tetkik yaptırmak kişiyi yeterince tatmin etmeyebiliyor.
Psikiyatrist doçent doktor Gülin Özdamar Ünal'a göre siberkondri gibi psikolojik rahatsızlıkların önüne geçebilmek için toplumda bilinç oluşturulması gerekiyor.
Duymadım. Doktorlara inanırım ben.
Duymadım. Hekimlerimize güveniyoruz ya.
Sizden duydum.
Bilmiyordum. İlk defa sizden duydum. Her zaman doktorların görüşlerine saygım var. Onlara inanırım.
Bireylerin internetteki bilgi kirliliğine karşı dikkatli olmaları ve sağlık konularında gereksiz kaygıya kapılmamaları büyük önem taşıyor.